Selamlar. Evet, yine bir antrenman. Yine Maltepe Skate Park'tayız. Paten antrenmanımızı yapıyoruz. Daha önceden sipariş vermiştim. Şöyle güzel konfor bir bel çantası. Aynı zamanda koşuda kullanılabiliyor. Bayağı bir şey alıyor ve hiç hissettirmiyor, hafif. <clears throat> Daha önemlisi paten ve kaykay eldiveni siparişim vardı. En çok beklediğim buydu. Çok güzel bir ürün. <clears throat> Hepsiburada.com'dan aldım. <clears throat> Yurt dışından geliyor ürün. Bir 14 gün sürüyor. Harika bir şey ama. Yani bazı hareketler çalışırken düşebiliyorsunuz ve düşüşler bayağı kötü olabiliyor. Hani slide benzer hareketlerde patende. O yüzden bunun hem dış koruması var, hem içte böyle sliderlar var. Birden fazla geometrik şekillerde. Cırt alanları var. Oralara bunu yapıştırıyoruz. Çok iyi, çok güzel. Belki almak isteyen olur diye bel çantası ve eldivenin linkini bırakacağım. Oradan satın alabilirsiniz. Evet, bendeniz antrenmana devam. Bye.